Osmanlı Devleti'ni büyük bir buhrandan kurtarıp adeta yeniden kuran, düşmanlarının bile takdir ettiği, siyaset sanatında bir dahi, Müslümanlara ve Hristiyanlara karşı göstermiş olduğu adaletle tanınan, on üç yaşından beri savaş meydanlarında cenk eden Es-Sultanül Melikil Azam yani Çelebi Mehmet. Sizlere birinci Mehmet'in kardeşleriyle yaşadığı taht savaşından, on bir yıl süren Fetret döneminden, hatta dönemin en önemli Şeyh Bedrettin isyanından da bahsetmeyeceğiz. Onun meziyetlerini anlatmadan önce şöyle kısaca birinci Mehmet'in padişahlığını nasıl ilan ettiğini anlatalım. bin dört yüz iki yılında babası Yıldırım Sultan Beyazıt'ın Timur'a mağlubiyetinden sonra kardeşleriyle taht savaşı başlar. Bu taht savaşı da öyle bir iki gün değil, tam on bir yıl sürer ve tarihe Fetret dönemi olarak geçer. Neyse, çok uzatmayalım. Edirne üzerine harekete geçen kardeşi Musa Çelebi'yi mağlup eden Mehmet Çelebi bin dört yüz on üç yılında Edirne'de kendisini devletin yegane sultanı ilan etmiş ve Fetret devrini sona erdirmiştir. Aslında tamamen doğal seçilim yoluyla iktidarı ele geçirmiştir diyebiliriz. Zaten on bir yıl süren bunalım neredeyse Osmanlı Devleti'nin yıkılmasına sebep oluyordu. Belki de o yüzden Çelebi Mehmet'in asıl gayesi fetih değil, sulhtu. Onun zamanında Osmanlılar Anadolu ve Rumeli'de dinlenmek, iç savaşın yaralarını sarmak için fırsat bulmuştu. İmparatorluk Çelebi Mehmet'le huzuru yakalamıştı desek yanlış olmaz sanırım. Çünkü son derece nazik ve merhametli olan Çelebi Mehmet Avrupalıların tabiriyle şövalye olarak anılıyordu. Böyle nazik, kibar dedim ama on üç yaşından beri savaşlarda boy göstermiş Çelebi Mehmet. Hatta o yüzden de vücudunda ciddi yaralar varmış. İsabetli kararları, azimli ve ordusunun başında duran sultan aynı zamanda siyaset sanatında da bir deha. Hatta babasının aksine nerede durması gerektiğini bilen biri ki babasının kaybettiği tüm toprakları yeniden kazanmış. Kısaca kardeşlerinin arasında bileğinin hakkıyla sultan olmayı hak eden kişi kendisi. Peki Çelebi Mehmet'in annesi Devlet Hatun tarafından soyu Mevlana'ya dayandığı için diğer kardeşleri gibi Çelebi unvanını aldığını biliyor muydunuz? Ayrıca kendisi Osmanlı padişahları arasında en uzun olanı. Topkapı Sarayı'ndaki kaftanı yüz doksan santimetre uzunluğundaymış. Kendisinin de iki metre boyu olduğu söyleniyor. Bani Sani Sultan Çelebi Mehmet kendisinden Kirişçi olarak bahsedilir. Halil İnalcık Kirişçi lakabının Yunanca Kirites kelimesinden geldiğini söyler. Yunanca'da bu kelime genç efendi demekmiş. Hatta şöyle bir anekdot verelim. Edirne Eski Camii'yi abisi Süleyman Çelebi başlatır ancak yarım kalır ve Çelebi Mehmet tamamlar. Halk camiye Sultan Mehmet Camisi demek ister. Ancak Mehmet temellerini büyük abim attı. Bu caminin adı Süleymaniye olacak der. Bu da ne kadar taht kavgası yaşasalar da Mehmet'in efendi kişiliğini ve kardeşler arasında şahsi bir mesele olmadığının göstergesidir diye yorumlayabiliriz. Hani Osmanlı'da hangi gelenekler varmış diye merak ediyoruz ya, padişahın Mekke ve Medine'ye gönderdiği sürre alayı varmış. Bu alay İslam'ın en kutsal kalesinin halen halifenin himayesinde olduğunu simgesel bir göstergesi anlamına geliyormuş. İşte sürre alayını başlatan sultandır Çelebi Mehmet. Henüz tahta çıkmadığı döneme ait sikkelerindeki bir diğer farklı tercih Gıyasettin unvanıdır Çelebi Mehmet'in. Edirne Eski Cami kitabesinde de görülen Gıyasettin, dinin yardımcısı anlamına gelir ve Selçuklu sultanlarının unvanlarıdır. Bu nedenle Osmanlı beyleri içerisinde sadece birinci Mehmet'in kullandığı Gıyasettin unvanı Osmanlılardan önce Anadolu'nun kültür yaşamına damgasını vuran Anadolu Selçuklularını tanımlar. Bu olayı Çelebi Mehmet'in atalarına sahip çıkma çabası olarak da düşünebiliriz. birinci Mehmet'i farklı kılan Doğu'nun ve Batı'nın sultanı ile şehirler imar eden sıfatlarıdır. Sultanın bu unvanları genişleyen topraklar ve Karadeniz'in önemli liman kenti Sinop'u fethetmesi sonrasında kullanılır. Şehirler imar eden sultan. Bir şehri ihtiyaçları doğrultusunda yeniden canlandırmak, kenti kendi kendine yeniden biçimlendirmek anlamına gelir. Çelebi Mehmet fetihlerden sonra Osmanlı şehri haline dönüştürmüştür birçok yeri. Mimariye verdiği önemi de Yeşil Türbe'den anlayabiliriz. Çünkü Osmanlı padişah türbeleri içerisinde en gözde türbelerden biridir burası. Hatta Timur'un Anadolu'ya getirdiği sanatkarların da izi vardır bu türbede. Bu sanatkarları bırakmamış Çelebi Mehmet, istihdam ettirmiş. Çünkü Çini mimarisini de burada gözlemleyebiliyoruz. Osmanlı Çini sanatında bir numaralı mihrap diye adlandırılır bu gördüğünüz mihrap. Karanlıktan düzlüğe nasıl çıkartılırı göstermiştir Çelebi Mehmet. O büyük sultan, ihsan sahibi Hakan, Doğu'nun ve Batı'nın sultanı, Arap ve Acem'in Hakanı, Sultanoğlu Sultan. Nitekim o Osmanlı Devleti'nin belki de en önemli kurucusudur. Bir sonraki videoda hangi Osmanlı padişahın meziyetlerini anlatalım? Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.